Samed Ağaoğlu, Siyasi Günlük, sayfa yüz seksen üç. Dönemin meşhur zenginlerinden Yapı Kredi Bankası'nın sahibi kurucusu Kazım Taşkent, bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İnönü'ye altmış bin liralık bir saat hediye etmiş. E canım çok seviyordu, işte bir jest yaptı, hediye etti denilebilecek cinsten değil. Yani şunu hatırlatayım. Mesela Amerikan resmi mevzuatında Noel hediyeleri resmi şahıslara, siyasilere yetmiş beş doları geçemez. Yani bu aynen uygulanıyor, uygulanmıyor şimdi mesele Amerika değil. Yani normalde adil ve normal bir insan mantığına, vicdanına göre elinde kamu yetkisi bulunduran birine hediye verilecekse bunun gerçekten makul bir hediye ölçüleri sınırı içerisinde olması gereklidir. Çok pahalı bir şeyse o hediye değildir. Hediye görünümlü rüşvettir. Mutabık mıyız? Öyle. Peki bin dokuz yüz kırk sekiz senesinde altmış bin lira ne ifade ediyor? Şöyle diyeyim. Küçük memur maaşı arkadaşlar altmış lira civarında. Yani bin tane küçük memurun bir aylık maaşı karşılığı bir saat, artık nasıl bir saatse o. Kazım Taşkent götürmüş, Milli Şef'e hediye etmiş. Milli Şef de bu kaynağın paylaştığı bilgiye göre bunu almış.